Hasan yüzüm gözükmüyor.
Gönlümde yan... Oğlum benim
Hasan.
Arkadaşlar ben vardım.
bagaj niye açık? Tamam.
Geldim.
Evet.
Dur yapayım. Gö yüzümün gözükmesini mi istiyorsun?
Şimdi şunu istiyorum.
Ama oyun oyuna girmiyor.
Gönlümde yanıtı.
Ben girip tekrar yaparım.
Dur ses açtırım lazım.
Tamam.
Duyamıyorum.
Yaparız Hasan.
Evet, tamam.
Merhaba.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatullah. Herkese
Düz mü gidiyoruz benim?
Sen neredesin ki oğlum?
herkese selamun aleyküm.
Ben bulamadım ki seni.
<coughs> Esselamu aleyküm.
Sen olduğun yerde dur o yolda.
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar.
Ben geldim.
Arkadaşlar bugün Car Parking üçte oynayacağız. Allah izin verirse. Hem de hem de kankilerimle.
Arkadaşlar var ya, siz bu oyunu oynuyorsanız beraber oynayabiliriz. Yorumlarda belirtin.
Ve ve yanımızda Oli Ips var.
Odamızın ismi her zaman B J K G S F B G S.
Hem de karpuzlu. Hepsi büyük, aralarında boşluk var.
Ama hepsi büyük, aralarında boşluk var.
Evet.
üç kişi alabiliriz arkadaşlar. Ve o yüzden yorumlarda bildirin.
Üç kişi. Evet.
Aman
Yorum
Üç kişiliğe
selamünaleyküm.
yaparsanız ilk üç kişiyi alacağız.
girebiliriz. Evet.
Ve selamun aleyküm ve rahmetullah.
Ama oynuyor olmanız lazım. Bizimle oynamanız için oyun oynuyor olmanız lazım.
Kanki. Şaka yapıyorsun Hasan.
Ya kardeşim susabilir misin?
Biraz şakacı da.
Abi bunlar bunlar ya.
Sen videoya girdin mi?
Arkadaşlar lütfen ne be?
Evet, şu an video çekiyorum.
Yüzün gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor.
Bak.
Abi onu da mı alsak ya?
Senin yüzün Senin yüzün niye orada?
Arkadaşlar onu da mı alsak?
<laughs> Ne bileyim ben.
Göster mi?
Kenara koysana gece kalıyor.
Allah göster mi? Ben köşeye koyuyorum oğlum kenara.
Ya ama şunu şuraya koy.
Ben de aşağı koyuyorum ya.
<laughs> Sen ne koyuyorsun ama?
Göster.
Ya gece kalıyor, şunu şuraya koy.
Berat ben bir tur attım kanka.
<laughs>
Şöyle gel birazcık büyüt abi. Sen nereye girdin?
Ben de bilmiyorum. Haydi şuradan.
Berat sen neredesin oğlum? Ben bir tur attım yeter oğlum. Başlangıç noktasına gel bence.
Çok yakışıklıyımdır.
Başlangıç noktası.
Hı.
Ayrılak şuradan.
Ben geldim. Aha buradasın.
<laughs> Selamünaleyküm.
Gönlümde yanıtı.
Oğlum
Ben bir uçmak istiyorum ya.
şaka yapıyor bu çocuk.
Telefon öyle bir kasıyor.
Oğlum benimki gram kasmıyor.
Benim telefon ölüyor. Zaten.
Senin telefon cennete gidecek sanırım.
Drift'i görüyor mu kardeş? Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Kanka bana baksana bir.
Arkadaşlar.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar.
Bakmayacağım. Oh yeah.
Ha bir de oyun çok şeye giriyor. Sen söylesene reklama.
Baba.
Arkadaşlar bende reklam çıkmıyor, şanslıyız.
Benim telefon gitti lan. Alo.
Bu çocuk telefonla bir şey mi ne yapmış ayarlardan, gizliliklerden.
Uh. Arkadaşlar.
O da arayak. B J K F B B.
Onu öğretiriz.
Nasıl telefon abi? <laughs> Şuna bak.
Of of of. Of.
Oha, biraz sen video çekme istersen.
Of.
Neyse Çekeyim mi? Ondan sonra yollardan geliyor.
U yeah.
Telefon zaten gitmem mi?
Arkadaşlar biraz önce ben P U B G videosu çekeyim dedim.
Tövbe station.
Berat biliyor. Berat bu.
Çarptı benim telefonu amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Valla.
Küfretmek yok. Bugün imanlıyız.
Ben şimdi küfür ettiğimde de bir şey olmuyor ki. Bekliyorsun direkt.
Mi gitseydik keşke lan.
Abi.
Veli veli.
Abi. Aga be.
Talha gelin, ben sizi bekliyorum o kestirme yerde.
Kestirme mi? Bekle ben geliyorum. Ben geziyorum ama ben kendi kendime.
Talha gel.
Belki ben ben şimdi gidiyorum ondan sonra.
Ben daha yeni geliyorum.
Katıl de.
Katıldım.
Arkadaşlar böyle oynayacağız çünkü ee, oyun böyle.
Arkadaşlar.
Oğlum yağmur durdu ya. Ben balkona çıkıyorum.
Ekiple beraber.
Ya dışarıda konuşuyorum gerçekten ya.
Evet abi yağmur durdu ya. Kör müsünüz?
Evet ben ya. Evet abi yağmur durdu.
Asansör alalım.
Kenara oturun şöyle. Benim oturduğum gibi kenara oturun.
Yağmur durdu.
Yağmur.
Benim bana hiçbir şey olmaz. Anası.
<laughs> Vallahi benim ayağım var sadece.
Evet arkadaşlar balkondayız.
Yağmur durdu.
Yüzü zaten belli oluyor. Yağmur yağıyor.
Evet kuzenim de Car Parking üçte keyfi.
Çok yapma. Sıçtık. Sen yapabilirsin ya, ben geliyorum. Oğlum ben geliyorum.
Küfretmeyin lan. Oğlum, oğlum küfretmeyin cuma cuma.
Ben gidiyorum şimdi. Talha gidelim mi?
Sen git. Hasan sen şu an gece modundasın değil mi?
Talha sen yolda mısın?
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu an Konya'da bereket yağıyor maşallah.
Evet arkadaşlar bereket. Sen farklı şeritte yolda mıydın? Aynı şerit.
Ha, aynı şey yapıyoruz. Hasan bu videoyu YouTube'da paylaşabilirim değil mi?
Evet.
Aman tanrım dedim, yağmur ayağıma kadar geldi.
Talha bana baksana. Gördün mü beni? Merhaba. Bana bak. Gördün mü?
Arkadaşlar şimdi size bir tane e, YouTube hesabı söyleyeceğim. Eray Adam çok güzel video çekiyor ya. Bili bili. Hasan neredesiniz? Arkadaşlar daha videoların devam gelecek FIFA. Ondan sonra Kar Kargo Simulator iki bin yirmi bir, iki bin on sekiz.
Hasan selam yazan sen miydin? Arkadaşlar benim ilk videom. Lütfen kanalıma abone olun Allah rızası için. Canlı yayın açmak için. Arkadaşlar videonun sonuna gelmeye başladık. Hasan, Hasan video bitti.
Ne diyorsun amına?
Video, video paylaşabilir miyiz? Hasan.
Paylaşırsın.
Paylaşırsın da benim telefonum gitti.
Nasıl paylaş? Hasan nasıl paylaşayım?
Abi siz. Oğlum oyun, aynı uygulamalar. Oğlum bitirmemişsin ki.
Nasıl lan?
Oğlum siz neredesiniz?
Neredesin, ben çıktım.
Oğlum ben oyundan çıkacağım hadi. Yağmur yağıyor oğlum, telefona bakmıyor.
Neden ne yapalım?
Oğlum ses yok çünkü. Oyunun tableti. Hadi Hasan YouTube'da paylaş hadi. Hasan hadi.
Oğlum siz paylaşma.
Oğlum bitir.
Nasıl paylaşayım? İzlemez mi?
Ya.
Oğlum Allah. Heh bitir.
Bir de ben şey yapacağım kanka.